Merhaba arkadaşlar. Birçok taraftar Fenerbahçe Adana Demirspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere maç özetini aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Dakika onda Belhanda'nın sağ kanattan içeri ortasında ceza sahasında Vargas'ın vuruşunda top kaleci Berke'de kaldı. Dakika on dörtte İrfan Can'ın sağ çaprazdan yaptığı vuruşta top direkten döndü. Dönen topa Valencia vurdu. Bu defa kaleci Muriç topun ağlara gitmesine izin vermedi. Muriç'ten dönen topu savunma kornere gönderdi. Dakika yirmi dörtte Mert Hakan'ın sağ kanattan ortasında ön direkte Valencia'nın vuruşunda top yandan dışarı çıktı. Dakika yirmi yedide İrfan Can'ın sağ kanattan ortasında ceza sahasında Valencia'ya yapılan faul nedeniyle hakem penaltı noktasını gösterdi. Dakika yirmi dokuzda gol geldi. Valencia Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçiren golü kaydetti. Penaltı vuruşunda topun başına geçen Valencia kullandığı penaltıyı gole çevirdi. Dakika otuz dörtte durum bir bir oldu. Gökhan İnler Adana Demirspor'a beraberliği getiren golü kaydetti. Sağ çaprazdan topla buluşan Gökhan kaleye uzak noktadan yaptığı vuruşta topu ağlara gönderdi ve durum bir bir oldu. Ve dakika kırk beş sonuna iki dakikalık ek uzatma eklendi. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarıda dakika kırk altıda Belhanda Adana Demirspor'u iki bir öne geçirdi. Golü kaydetti ve sol kanattan yapılan ortada arka direkte topla buluşan Belhanda yaptığı vuruşta topu ağlara gönderdi. Dakika elli sekizde Gökhan İnler sağ çaprazdan kaleyi yokladı. Top kaleci Berke'de kaldı. Dakika altmış altıda Mesut'un sağ çaprazdan yaptığı vuruşta kaleci Muriç topu son anda kornere çeldi. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.